Arkadaşlar hepinize merhaba. Teknoloji ve otomobilin buluşmuş olduğu PaylaşıYorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Isparta'da araçlarınızı güvenle alıp satabileceğiniz Para Babası YouTube kanalının aynı zamanda sahibi Sait Yalım'ın arabasıyla birlikteyiz. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyoruz. Dün bir video çektik. Videoda Sait abinin formatında bir video oldu. Bugünse biraz daha kendi deyimiyle info vereceğiz size. Araç hakkında bilgi vereceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
Her zaman olduğu gibi anahtar tasarımıyla başlayalım. Tabii ki ikonik bir araçtan bahsedeceğiz. İkonik, farklı bir anahtarlığı var. Anahtarın nasıl özellikleri var? Hemen ondan bahsedelim. Bagaj kapağını ayrı olarak açabiliriz. Kapılarımızı açtığımızda camlarımızı da açıyor arkadaşlar ve aynı zamanda sunroof'u da açıyor. Tasarıma başlamadan önce biraz aracın hikayesinden, tarihinden bahsetmek istiyorum sizlere. 1956 yılında Alec Issigonis bir peçete kağıdına aracın ilk tasarım çizimlerini yaptı. Aracın tasarımcısını da inceledim. 1906 yılında İzmir'de doğmuş, 1922 yılında Kurtuluş Savaşı'nda İngiltere'ye göç etmiş Rum bir babanın oğlu. 1959 senesinde araç banttan çıkıyor ve 1960 yılında çok popüler oluyor. Daha sonra bu aracı motor sporları uzmanı ve tabii ki bir rally şoförü olan John Cooper keşfediyor. Araçtaki dinamizmi ve hızlı viraj alma kabiliyetini dışarıdan görmüş ve bu araç üzerinde çalışıyor. Ve aracı Monte Carlo Rally'sinde kullanıyor ve bir zafere imza atmış oluyor. Günümüzde mini araçlarının üst versiyonlarında ve ekstra alınan donanımlarında John Cooper Works yazar. Bu yazı da John Cooper'a bir gönderme olarak yapılıyor arkadaşlar. Sir Alec bu aracı tasarlarken farklı olmak istiyor arkadaşlar. 1960'lardaki araçları düşünürseniz genellikle büyük araçlar, uzun araçlar. Fakat o farklı bir şey yapmak istiyor. Farklı bir şey yapıp herkesin önüne geçmek istiyor ve bunu başarıyor. Hemen şöyle bakarsak lastikler aracın en uç kısmında. Bu şekilde tasarlıyor. Böyle yaparak kabinde, iç hacimde daha fazla bir hacim elde etmek istiyor. Bilirsiniz eski arabalarda motor kaputu bayağı uzundur. Çünkü motor uzunlamasına yerleştirilmiştir. Sir Alec motoru enlemesine yerleştiriyor ve önden çekiş sistemini araca monte etmiş oluyor. Bir yıl sonra da zaten çok fazla popüler oluyor. Daha sonra da biliyorsunuz BMW'nin çatısı altında Mini yollarda, şu anda da en son, en güncel versiyonla birlikteyiz. O zaman hemen tasarıma geçelim.
Mini Cooper'a baktığımızda elbette ilk başta far tasarımı öne çıkıyor ve altıgen formatında yeni panjur dikkat çekiyor arkadaşlar. Bu tasarım dilinde uzun zamandır devam eden Mini bence çok güzel işler çıkartıyor tasarım anlamında. Bakın burada hemen göstereyim size, bir hava girişi var. Arka taraftan çıkarak lastiklerin fren sisteminin soğutulmasını ve aynı zamanda aracın aerodinamik katsayısını düşürmesini sağlıyor. Bu aracın aerodinamik katsayısı 0.28, bir önceki nesilde 0.35'ti bu değer. Hemen motor kaputuna geçelim. Motor kaputunda bakın şöyle göstereyim size, bir çıkıntı var. Sanki bir turbo şarjör varmış gibi. Fakat burada bir turbo şarjör yok. Bu turbo şarjı modellere bir gönderme için yapılmış farklı bir tasarım. Önde yine park sensörlerimiz bulunuyor. Yan tarafta da var. Araçta farklı bir tasarım var. Bunu birazdan motor kaputunu açtığımda göstereceğim. Motor kaputu aşağı kadar iniyor. Burada bir plastik malzememiz var. Jantlarımıza baktığımızda 205 45 17 çapında Pirelli Cinturato P7 lastikler var. Güzel lastikler bunlar. Dönüş sinyalleri burada çıkıyor arkadaşlar. Aynanın bakın rengi çok güzel. Farklı bir kontrast oluşturuyor ve burada bir aracın kapısını açtığınızda Mini logosu yere yazılacak. Motor kaputunda yine burada kromaj bir parça var ve bu parça çok şık duruyor arkadaşlar. Kapı tasarımına geldiğimizde şöyle göstereyim size. Kapılarımızı açalım. Köşeli bir kapı tasarımımız var. Mini yıllar öncesindeki tasarım dilini hala devam ettiriyor. Ön cam tasarımı dik olarak tasarlanmış. Burada tabii ki bir kameramız var. Üst tarafta sunroofumuz bulunuyor ve sunroof tabii ki bayağı büyük. Arkada bir antenimiz var. Burada balık sırtı anteni olsun isterdim. Spoiler çok güzel duruyor. Stop lambalarımız da bu arada harika. Birleşik Krallığın burada sembolünü görüyoruz. Arka kapıya da hemen şöyle bakalım. Kapı neredeyse 90 derece açılıyor. İç hacimden tabii ki birazdan bahsedeceğiz. Kapı yalnız ağır, gerçekten ağır, sağlamlığını hissediyorsunuz. Üçüncü stop lambası spoilerin hemen altında bulunuyor ve yine bakın bu krom hat aracın zaten 360 derece etrafını tamamen sarıyor. Mini yazımız ve tabii ki aracı para babasından aldık. Burada bir geri görüş kameramız var. Egzoz çıkışımız çok şık duruyor. Sis farı burada bakın neredeyse hiç gözükmüyor fakat çok güzel bir görüntüsü var. Burada yine difüzörü andıran bir parçamız var tamponda. Arka far grubunda yine led kullanılıyor ve etrafındaki bu kromaj parçalar çok şık duruyor arkadaşlar. Hemen bagajı da size göstereyim. 278 litre hacminde bir bagajımız var. 1, 2, 3, 4 tane kancamız bulunuyor. Sağ tarafta bir ışığımız var. Alt tarafta da yine malzemelerinizi koymak için alanınız bulunuyor. Koltuklar 40'a 60 oranında yatıyor. Malzeme kalitesinde çok iyi olduğunu söylemek istiyorum. Aracın içinde bulunan kapı kollarına benzeyen bir iki tane el tutamağı var ve kapı da maşallah Ağır. Aracın iç tasarımına başlayalım. Biliyorsunuz boyum 1.85, ön koltuk bana ayarlı. Diz mesafem varla yok arasında. Baş mesafesi 2-3 parmak var. Fakat burada çok kaliteli bir araçta olduğumu hissettiren güzel deri kaplamalar beni hemen karşıladı. Kol dayaması yok, olsa güzel olurdu. Cam tavanın arkaya kadar gelmesi çok hoş. Camlarımız tamamen açılıyor. Burada büyükçe bir şaft tüneli var. Fakat üst tarafında bir termos veya bardak koymak için alan tahsis edilmiş. Koltukların arkasında malzemelik var. Deri koltuklar ve işlemeler ve tabii ki baklava desenler bayramda yaklaşırken iştahımı kabarttı doğrusu. Gelelim malzeme kalitesine. Bakın, yumuşak plastik diyebilirim. Yani sert değil kesinlikle. Sınıf ortalamalarının üzerinde B segmenti araçlarda çok fazla bulamayız. Bakın ne kadar güzel bir ters Nike amblemi gibi böyle güzel bir parça var burada. Kapı kolları çok şık. Yine uçaklarda kullanılan bir tasarım dilini burada görüyorum arkadaşlar. Harman Kardon ses sisteminin hoparlörlerinin tiz ve bas hoparlörleri burada bulunuyor. Bakın yine kapı açma düğmesi çok şık tasarlanmış. El tutamağı yumuşak malzeme. Burada bir malzemeliğimiz bulunuyor. Arka tarafta bulunan yaşam alanı her ne kadar küçük olsa da malzeme kalitesi anlamında sizi tatmin ediyor. Arkada bulunan yine buradaki bu kelebek camda çok şık tasarlanmış 4 tane de el tutamağımız bulunuyor. Tabii ki aydınlatma ışıklarımız da bulunuyor. Yine bir detay gösterelim burada. Şuraya emniyet kemerini sıkıştırarak koltukları yatırdığınızda emniyet kemerinin burada sıkışmasını önlüyor. Isofix bağlantılarımız da bu şekilde tasarlanmış. Güzel bir tasarım dili bu. Gelelim sürücü yoksa pilot mu demeliyiz bilmiyorum. Çünkü burada havacılıktan çok fazla izler görüyorum arkadaşlar. Kokpit tasarımına. Kokpiti anlatmaya yukarıdan başlayalım. Üst tarafta sunroofumuz var. Onu da hemen göstereyim size. Aracı bu şekilde çalıştırıyoruz. Frene bastığımızda kızarıyor. Evet. Açalım. Gayet güzel. Başüstü panelinden başlayalım. Uçaklarda kullanılan şalter tarzı düğmeler var. Makyaj aynasına bakalım. Aydınlatması var. Burada bir gözlük saklama kabı bulunmazken alt tarafa geçtiğimizde bakın malzeme yumuşak. Gerçekten güzel bir malzeme var. Çok şık desenlerimiz var. Deri kaplama çok yine güzel duruyor. Havalandırma çıkışlarının bakın şöyle tasarımını göstereyim size. Hissiyat olarak çok güzel. Şiddet ayarını da buradan yapıyorsunuz. Ön kapı tasarımı da bu şekilde. Malzeme kalitesi arkayla aynı. Biraz daha büyük bir cebimiz bulunuyor. Ön koltuk tasarımında beyaz detaylar yine devam ediyor. Yan destekler harika ve tabii ki baldır desteği de var. Koltuklar demişken koltuk ısıtmalarımız elbette var. Şu düğmelerin şıklığına, malzemenin kalitesine bir bakın arkadaşlar. Ben fazla yorum yapmayayım.
Hissiyat olarak çok şık. Torpido gözümüz orta büyüklükte. Yine Harman Kardon ses sisteminin hoparlörleri sağ ve sol kirişte, bir de hemen gösterge panelinin üst tarafında bulunuyor. Geri görüş aynamızın tasarımı da bu şekilde, çerçevesiz olsa güzel olurmuş. İki tane bardaklığımız var. 12 voltluk çakmak çıkışı burada bulunuyor. USB ve altında bir de USB-C bağlantımız bulunuyor. Vites kolu da çok güzel tasarlanmış arkadaşlar. Bakın şöyle bir detay göstereyim. Manuel moda aldığınızda vitesi arttırmak için geriye çekiyorsunuz. Vitesi azaltmak için ileriye ittiriyorsunuz. Yani spor otomobillerde olması gerektiği gibi. Spor otomobillerde ne vardır bir de? El freni. Bunda da var. Bence olması gerekiyor. İndirip şuradan kontrol panelini de göstereyim size. Menülere buradan ulaşabiliyoruz. Hissiyatı ve kullanımı güzel bir joystick'imiz var burada. Medya, harita, navigasyon, ulaşım bilgilerine buradan ulaşıyoruz. Kol dayamamız şık tasarlanmış. İçinde bir wireless şarj ünitesi bulunuyor. Telefonunuzu buraya koyabiliyorsunuz. Bu da güzel. Yükseklik ayarı işe yarıyor. Sürücü koltuğumuzun tasarımı da bu şekilde. Malzemelerin hissiyatı çok güzel. Tabii ki tek tuşla açılıp kapanıyor camlarımız. Harman Kardon sistemin hoparlörü bulunuyor. Ön kaputu buradan açabiliyoruz. İki defa çekmek gerekiyor. Birazdan ona da bakacağız. Arka sis farı, otomatik far sistemimiz var. Far yükseklik ayarı ve ekran parlaklık ayarını buradan yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim size. Bir tane de dijital ekranımız burada bulunuyor. Direksiyon miline bağlı. Direksiyonu yukarı aşağı kaldırdığınızda bu da onunla beraber hareket ediyor. Direksiyon çok şık tasarlanmış. Şöyle etli, iyi kavrayabiliyorsunuz. Mini amblemini yine burada görüyorsunuz. Farklı bir kornası var. Multimedya sistemini yolda anlatayım size. Burada çok fazla şey var çünkü. Etrafında bir ışıklandırma sistemi bulunuyor. Dijital ekranımız burada bulunuyor ve gerçekten tasarım anlamında benim çok hoşuma gitti. Bakın burada ayağınızın değdiği her yer yumuşak malzemeyle kaplanmış, şık, prestijli, farklı, güzel bir aracın içerisinde olduğunu anlıyorsunuz. Pedal tasarımını beğendim fakat burada ne isterdim arkadaşlar? Metal bir pedal seti isterdim. Mini yazımız burada bulunuyor. Koltuk ayarlarını da bakın bu şekilde yapabiliyoruz. Motorumuza bakalım. Çektim 1, çektim 2. Hemen şimdi çıkıyorum. Güzel bir araçtayız ve amortisör var tabii ki. Mini'de BMW'nin geliştirmiş olduğu 1.5 litre hacminde 3 silindirli 136 beygir 220 Newton tork üreten bir motor bulunuyor arkadaşlar ve bu 7 ileri çift kavrama şanzımanla birleştirilmiş. Tasarım olarak baktığınızda zaten motor kaputu çok küçük. Motor da buraya anca sığmış. Üst tarafta bir yalıtım malzememiz var. Alt tarafta yine yalıtım malzemelerimiz bulunuyor. Farlar dikkat ettiyseniz <laughs> araca monte.
Çamurlukla ilgili bir şey söylemiştim. Çamurluk yok demiştim bu araçta. Şöyle göstereyim size. Motor kaputunu açtığınızda bu görüntü elde ediliyor. Motor yağ seviyesini kontrol etmek için bir çubuğumuz yok. Bunu dijital olarak ölçerek araç bize bildiriyor. İlginç ve aynı zamanda şurada başka bir aracı takviye etmek için ya da bu aracı takviye etmek için akünün pozitif bağlantısı bulunuyor. Malzeme kalitesi olarak baktığımda zaten amortisör ve kullanılan parçaların bütününü değerlendirdiğimde iyi bir arabada olduğumu hissettim. Şehir içi turumuz için hemen araca geçelim. Aracımızı çalıştırdık. Önde bir panel beni karşılıyor. Yanda büyük devasa bir panel tabii ki beni karşılıyor. Sunroofumuzu kapatalım. Şimdi yola çıkalım. Çift bölgeli klimamız var. Yola çıkmadan bir de size geri görüş kamerasının performansından bahsedeyim. Sensörler aynı zamanda size bilgi veriyor ve şöyle netlik anlamında bakarsanız güzel. Nereye gideceğinizi de tabii ki burada gösteriyor. Şehir içi sürüş yapacağımız için sürüş modumuzu şimdi Green seçelim. En tasarruflu sürüş modu olsun. Kapılar tabii ki kapandı. Ben de size şehir içerisinde bu araç nasıl hissettiriyor ondan bahsedeyim. Amortisörleri çok yumuşak diyemem. Zaten böyle bir araçta yumuşak bir amortisör istemem. Fakat amortisörlerin ses yalıtımı çok iyi izole edilmiş. Bozuk bir satıhtan geçtiğinizde araçta tabii ki bunu hissediyorsunuz. Fakat izole bir ortamda oluyorsunuz. Görüş olarak baktığımızda dik bir camımız var. Yan camlarda herhangi bir problem yok. Arkada da herhangi bir görüş problemi bulunmuyor. Üst tarafta sunroof içeriği biraz daha ferah kılıyor. Sinyal ilginç. Şöyle yukarıya biraz kaldırdığınızda 4-5 defa sinyal veriyor. Fakat sürekli sinyal vermesi için normalde yukarıya aldığınız zaman orada kalır. Öyle kalmıyor. Aşağı indirene kadar devam ediyor. Bunu daha önce BMW kullanmadığım için ilk defa tecrübe ettim. Zaten ilk defa bir Mini kullanıyorum. Bozuk bir zeminden geçmemize rağmen kabin sessiz, yol sesi almıyor araç. Rüzgar sesini de uzun yolda deneyeceğiz. Hemen müzik sistemini bir deneyelim bu arada. Harman Kardon ses sistemi hem bas hem de tiz anlamında doyurucu, güzel bir müzik zevki size yaşatacaktır arkadaşlar. Bir özelliğinden yine bahsedelim. Sesi açtığınızda bakın buradaki görsel renk değiştiriyor.
Klima ayarını yine yaptığınızda bakın sağa doğru çevirdiğinizde kırmızı, sola doğru çevirdiğinizde ise mavi olarak burada bir renklendirme yapılıyor. Tasarım anlamında çok hoşuma gitti. Önümde bulunan ekranda süretimi, adaptif hız sabitleme sisteminin bilgisini, dış hava sıcaklığını, menzilimi, burada bir devir göstergesi var, yakıt göstergesi var. Bunları görüyorum. Sürüşle ilgili görmek istediğim tüm bilgiler burada. Alt taraftan küçük detayları değiştirebiliyorum. Onun haricinde büyük bir değişiklik yapamıyorsunuz burada. Aracın menüsü çok güzel. Ayarlara geldiğinizde araçla ilgili sürüş profilleriyle ilgili pek çok menüye ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki Apple CarPlay ve Android Auto'yu destekliyor. Farklı sürücü profilleri oluşturabiliyorsunuz. Spor göstergeler menüsü var bakın şurada. Şu an ne kadar tork ürettiğini, ne kadar güç ürettiğini burada gösteriyor. Farklı, hoş. Üzerinde çalışılmış bir araç. Dış hava sıcaklığı 27 derece. Mini'nin üzerine bir gözlük geldi. Önce aracı da kontrol etti. Araç ve çevre dedi. Menzil tamam diyor, sıkıntı yok diyor. Motor sıcaklığı tamam. Roketlemeye hazırsın. Dışarısı 27 derece, güneş gözlüklerini taktı. Spor mod off, onu da devreye al diyor. Spor moda <laughs> al diyor. Sonra beni gazla diyor. Bakın kırmızıya geçti. Gazlamanız için her şey hazır şu anda. Ama ben şehir içinde olduğum için ekonomi moduna alayım. Bir diğer sürüş modumuz Mid. Bu dengeli bir ayar. Bu ayar biraz daha iyi normal kullanımda. Direksiyon yine çok sert değil. Sporu aldığınızda o direksiyon bayağı güzel sertleşiyor. Sert direksiyon iyidir. Bunu dün de söylemiştik. Şehir içinde oluşabilecek kazaları önlemek için yine aktif güvenlik önlemleri bulunuyor araçta. Verimlilik oranını şu anda söylüyor bana burada mesela %91 verimlilikle kullanıyormuşum aracı. Çok güzel bilgiler veriyor. Multimedya sistemi, bilgilendirme sistemi çok güzel. Fren pedalı frene ayağınızı değer değmez diskleri kavruyor. Çok hisli bir fren pedalı var arkadaşlar. Gerçekten hem direksiyon hem koltuk hem araç bir bütün olarak şu an beni sardı ve bu araçtan tabii ki elektrik aldım. Bazı araçların ruhu vardır diyorum. Tabirde hata olmasın. Bunlar ruhu olan, tarihi olan, geçmişi olan araçlar ve bu araçlar beni daha fazla kendilerine çekiyor. Daha fazla beni bağlıyor, sürücüsünü bağlıyor, sahibini bağlıyor. Yani arada bir bağ mutlaka kuruluyor. Green modda aracı kullandığınızda gaz pedalının tepkileri çok hoş, ekonomi odaklı bir sürüş yaparsınız. Şimdi gelelim şehir içerisindeki kullanımına. Amortisörler tatlı sertlikte ayarlanmış. Güvenlik sistemleri var. Yaya çarpışma önlemi sistemi bulunuyor. Arkada bir kameramız var. Önde ve arkada park sensörlerimiz bulunuyor. Bütün camlar büyük olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Araç da çok fazla büyük olmadığı için park manevralarında herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Kısaca şehir içerisinde konforlu ve prestijli bir araca binmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Şehir içi kullanımda şanzımanın da Konfor odaklı olduğunu eklemek istiyorum. Araçta adaptif hız sabitleme bulunmuyor. Olmasını isterdim bu kadar teknolojik bir araçta. Motor yağ seviyesini aracın içinde ölçüyoruz demiştik. Bakalım ölçebilecek miyiz? Motor yağ seviyesi tamam diyor. Seviye ölçümü diyelim. Seviye ölçümünü başlat diyorum. Ölçüm sadece uzun seyahatlerde yaklaşık 30 dakika motor çalışırken yapılır diyor. Deneyelim bakalım nasıl olacak, onu da görmüş oluruz. Bu burada açık kalsın. Aracın fren hissiyatı çok güzel. Frene bastığımda araç öne doğru yığılmıyor. Ağırlık dağılımı çok fazla ön tarafa yapmıyor. Bu da sevdiğim özelliklerden biri. Sürüş modu olarak şu anda mid moddayım, yani orta moddayım. 90'la gidiyorum. 1500 devir 62 desibel. 100, 1800 devir 64 desibel. 110, 1900 devir 65 desibel. 120, 2000 devir ve 65 desibel. 120'den sonra hafif hafif rüzgar sesi özellikle köşelerden gelmeye başladı. Fakat rahatsız eden bir rüzgar sesi yok. Lastik sesi ise neredeyse hiç gelmiyor. Spor göstergeler menüsünü aldım. Güç ve tork bilgisini buradan görüyorum. Şimdi 240 tork veriyor. Kilowatt cinsinden de gücü buradan gösteriyor. Hızlanması gayet iyi. 40 ile gidiyorum ara hızlanma için. Bastım. 120, 130 gayet güzel. Şimdi şerit okuma sistemini aktifleştirelim. Süratimi 100 ayarladım. Direksiyonu bıraktım. Sağ tarafa yanaştı. İçeri soktu. Sola viraj var. Burayı almaz muhtemelen. Bıraktım. Yok. Viraj dönme kabiliyeti yok arkadaşlar. Fakat şeritten çıktığınızda sizi güzel bir şekilde uyarıyor. Direksiyonda bunu hissediyorsunuz. 100'e gidiyorum. Panik fren yapacağım. Şimdi. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde durdu. Dörtleri yaktı. Arkadakileri uyardı. Viraj performansına bakalım. Spor moddayız. Tırmanış şeridindeyiz. Aracın gövde salınımını göstereyim size. Çok fazla sağa sola yatmıyor. Direksiyon hissiyatı çok güzel, sert. Yoldan gelen tepkileri size bildiriyor. Vites geçişleri spor modda biraz daha hızlı. Koltuklar beni çok güzel tutuyor. Süratim 116. Bakın araç bir bütün olarak içeri giriyor. Tutunma kabiliyeti çok yüksek. Burada sert bir viraj var. Geldik frenaj. Gaza oturdum. Gayet güzel. ESP'nin devreye girmesiyle biraz motor ilk başta geç kaldı. Fakat sonrasında güzel toparladı.
Çok güzel. Virajı alırken size güven veriyor araç. Frene bastığınızda herhangi bir kopma olmuyor arkada. Aracın viraj performansında beğendim açıkçası. Araçta bir de süzülüş modu bulunuyor. Ayağınızı gazdan çektiğinizde normalde ne yapar? Motor freni yapar. Fakat bu böyle yapmıyor. Motorla şanzımanı birbirinden ayırıyor ve devir rölantiye kadar düşüyor. Hemen onu göstereyim. Ayağımı gazdan çektim. Bakın burada hemen gösteriyor. 1000 devire kadar, 800 devire kadar düştü ve araç süzülüyor. Böylelikle yakıt tasarrufu sağlamış oluyorsunuz. Gösterge panelinde de yakıt olarak da ne kadar tasarruf yaptığınızı gösteriyor. Ben mesela şu anda 1.8 kilometre tasarruf sağlamış. Start stop bu arada şu anda devrede. Bakalım çalışırken titreşim yapacak mı? Ayağımı frenden çektim. Gayet güzel, sarsıntısız bir şekilde çalıştı. Yakıt ekonomisinden bahsedelim ki bu bizim test verimiz arkadaşlar. 8,5 litre yakmışız. Bence bu iyi bir değer. Normalde benim test ettiğim araçlarda 8,5 minimum değerdir. Şehir içerisinde 7,5-8 litre bandında gezersiniz. Uzun yolda 5-5,5 litreleri yakalayabilirsiniz. 90-100 bandında giderseniz, 110-120 bandındaysa 5,5-6 litre bandında dolaşırsınız. Gösterge panelinin hemen üst tarafında dörtleri buradan yakabiliyoruz. Bir de aracın etrafında sarı ve turuncu renge dönüşen bir halka var. Buraya bastığımızda Intelligent Safety menüsüne giriyorsunuz. Burada yaya algılama uyarısı, şerit terk uyarısı gibi güvenlik donanımlarını konfigüre edebiliyorsunuz. Sola aldığımda, geriye çektiğimde hızlı bir vites düşüşü bakalım verecek mi bize? Güzel, 6000 devirlere kadar çıkıyor. Gayet güzel bir şekilde vites değişimi yapıyor. Direksiyonda kulakçıkların olmasını isterdim. Böylelikle elimi direksiyondan hiç ayırmadan vites değiştirebilirdim. Gece sürüşlerinde LED aydınlatmamız var demiştik ve aynı zamanda uzun far asistanı da bulunuyor araçta. Motor yağ seviyesi ölçümü yapıldı. Yağ seviyesinin tamam olduğunu söylüyor. Bu da farklı bir özellik. Ben manuel olarak görmeyi de isterdim açıkçası. Yine navigasyon haritası çok şık tasarlanmış. Buradan joystickle de kontrol edebiliyorsunuz. Gerçekten bir BMW'ye bindiğinizi hissediyorsunuz. Toparlamak gerekirse müzik sistemiyle, sürüş konforu ve zevkiyle çok güzel bir araç. Size kaliteli, premium bir araçta olduğunuzu hissettiren bir otomobil. Motor performansını, şanzımanla uyumunu, viteslerin geçişini çok beğendim. Şehir içerisinde konforlu, istediğiniz zaman da spor moda alıp harika, zevkli sürüşler elde edebilirsiniz. Kör nokta uyarı sistemi yok. Adaptif cruise kontrol sistemi bulunmuyor. Bunların olmasını isterdim açıkçası. Bir de direksiyonda pedal shift'lerin olmasını isterdim. Elimi hiç direksiyondan çekmeden vitesi değiştirmek isterdim. Bu da bu araçta bulunmuyor ne yazık ki.
Peki ben bu aracı alır mıydım? Evet, alırdım arkadaşlar. Bunu Sait abiden aldığım için söylemiyorum. Fiyat performans olarak baktığınızda donanımlı bir araç, standart donanımın üzerinde olan bir araç kesinlikle bu fiyat bandında alınabilir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Size güzel bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Isparta'dan Antalya'ya giderken Sav yolunun hemen üzerinde ileride Sait Yalım'ın dükkanı var. Şimdi oraya geldik. Aracımızı teslim edeceğiz. Kendilerine de buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. Benim için güzel bir fırsattı kendisini tanımak. Umarım onun da işleri güçleri rast gelir. Güzel müşterileri, güzel alışları, satışları olur diyelim. Elbette Sait abinin Para Babası kanalını da takip etmeyi unutmayın.